Okuyalım. Bakalım Taksim Dayanışması bu kritik duruşma öncesi ne diyor? Gezi'nin emekten yana, yoksuldan yana, doğadan yana, ezilmişten yana, ötekileştirilenden yana, kadından yana, barıştan yana, her direnişin içinde yer alacağı, direnen herkesin dilinden düşürmeyeceği bir şarkı olduğunu unutturmak istiyorlar. Devam ediyor açıklama. Bu şarkıyı susturmak için iktidar sahiplerinden güç alan hukuk ve kural tanımaz polis şiddetinin yaşamlarımızı nasıl kararttığını unutmuş değiliz. Onlarca arkadaşımızın gözlerini kaybetmesinin, binlercesinin yaralanmasının, bunun ardından faillerin ve azmettiricilerin cezasız devamını getirelim arkadaşlar. Kaybettim önümdeki metni. Cezasız bırakılmasının böylesi bir kural tanımazlıktan beslendiğine şahit olduk. Ethem Sarısülük'le Medeni Yıldırım'ı öldüren polis ve jandarma kurşunlarının, Ali İsmail'e yönelen ölümcül tekmelerin sahiplerinin, Abdullah Cömert'i, Ahmet Atakan'ı, Berkin Elvan'ı yaşamdan koparan biber gazı fişeklerinin, Hasan Ferit'i vuran mafya bozuntularının ve Mehmet Ayvalıtaş'ı bizden alan pervasızlığın bu hukuksuzluktan güç aldığını biliyoruz. Gezi sürecine dair dava edilmesi, yargılanması gereken birileri varsa amansızca kural tanımadan işte bu ölümlere ve yaralanmalara neden olanlardır. Taksim Dayanışması'nın açıklaması şöyle bitiyor. Gezi direnişinin tarihsel gerçekliği hayali senaryolara dayanan suçlamalarla, insanları iddianame bile olmadan aylarca, yıllarca tutuklu bırakmakla, tarafsızlığı çoktan tartışmalı hale gelmiş mahkemelerimizin zorlamasıyla değiştirilemez. Evet, Mücella Yapıcı da şu anda bizimle birlikte. Sayın Yapıcı merhaba.
Merhaba efendim, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi ağırlaştırılmış müebbet talebi hem sizin hakkınızda hem de Kavala hakkında savcının talep ettiği ceza miktarı ve bu gelinen süreçte bir anlamda siz üçüncü kez yargılanıyor oluyorsunuz. Yarın da kritik duruşma, çünkü bir karar çıkma beklentisi var.
Evet.
Tabii ki buna %100 gözüyle bakamayız. Bakacağız yarın neler yaşanacak. Ama genelde hani Kavala'nın durumu daha çok konuşuldu bugüne kadarki süreçte. Biz bir de size söz vermek istiyoruz. Üçüncü kez yargılandığınız bir davanın ağırlaştırılmış müebbet talebiyle gerçekleşecek olan yarınki duruşması öncesi düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Tabii öncelikle biraz ben öne çıktım <laughs> bugünlerde. Ağırlaştırılmış müebbet nedeniyle sanıyorum ama Taksim Dayanışması olarak işte Tayfun Kahraman ve Can Atalay arkadaşlarımız da var ve genel olarak diğer arkadaşlarımız da toplam 8 kişiyiz. Bizim Osman Kavala ile benim hakkımda ağırlaştırılmış müebbet isteniyor ama diğer arkadaşlarımızda da bayağı ağır hapis cezaları, 15-20 yıl.
20 yıl isteniyor. Az önce saydım hepsinin ismini Mücella Hanım.
Evet, saydınız, çok teşekkür ediyorum çünkü bu biraz beni <laughs> rahatsız etmeye başladı.
Hı hı.
Gezi biliyorsunuz öyle bir kişinin öne çıktığı, lideri olan şu bir şey değil de hepimizin ortak gerçekleştirdiği, yani o polis şiddetinin çıkardığı bir şeydir Gezi direnişi ve hepimizi sarmıştır Gezi direnişi. Şunu söylemek isterim ben. Özellikle gelinen noktada en üzücü olan şey aslında yargı mı diyeyim, hukuk mu diyeyim, ikisini de demiyorum ama hukuk insanların, bazı hukuk insanlarının ya da bazı yargı mensuplarının bütün bu iddianameleri hazırlayan, işte burada nasıl karar verecek bilemiyorum. Hani şu anda hiçbir şey söylemek istemiyorum ama özellikle iddianamelere baktığınızda çok ağır geliyor insana. Yani Türkiye'deki yargı sisteminin içine düştüğü bu durum çok üzüyor hepimizi. Adalet diye bir şey yok. Yani şu anda düşünebiliyor musunuz? 4,5 yıldır gerçekten herhangi bir delil, şu bu olmadan tutsak bulunan, bir tutuklu bulunan bir insan var, Osman Kavala. Ve öyle ilginç bir şey dönüyor ki biliyorsunuz biz de Taksim Dayanışma olarak biz Can, ben ve Tayfun arkadaşım bu davada Taksim Dayanışması'nı temsil ediyoruz. O tarafız. İşte diğer arkadaşlarımız ve Osman Kavala uluslararası bir komplo, işte Soros, Otpor, şudur budur, öyle bir alanı temsil ediyorlar. Böyle garip bir senaryo kurulmuş durumda. Yani halbuki burada baktığınızda son derece hukuki, son derece haklı, son derece açık, insanların gözü önünde gerçekleşmiş idarenin özellikle Türkiye'nin en önemli meydanı ve parkı konusunda yaptığı hukuk tanımaz bir girişim var.
Taksim Dayanışması bu noktada bir sürü insan biliyor mu bilmiyorum ama ben ve arkadaşlarım biliyorsunuz, ben Mimarlar Odası Çevre Etki Değerlendirme Danışma Kurulu Sekreterliğini yürütüyorum. Yüksek mühendis mimarım, kent plancısıyım. Nasıl siz gazeteciyseniz, işte Salim Bey hukukçuysa, ben de mimar olarak bu görevi yapıyorum. Aynı şekilde Can Atalay Mimarlar Odası'nın hukuk müşaviridir. Bütün bu kent davalarında benim mesai arkadaşım. Hakeza Tayfun Kahraman Şehir Plancıları Odası Başkanıydı o dönemlerde. Biz Mimarlar Odası ve Şehir Plancıları Odası'nın, yani TMMOB'un anayasal bir ödevi var, görevi var. Biz mesleki ilkelerimiz, bilimsel doğrultular uyarınca anayasanın bize verdiği görev şudur. Ülkede herhangi bir kentsel, çevresel ya da odaların alanında bir olayda idarelerin yanlış bir davranışı var ise o yanlış konusunda uyarmak ve gerekiyorsa yargı yollarına başvurmak ve bunu engellemeye çalışmak bize anayasanın sunduğu bir görevdir. Yani kendi mesleki vicdanımızdan, ilkelerimizden ayrı böyle de bir görevimiz var. Bu demokratik, demokrasinin olmazsa olmaz kurumlarından biriyiz biz. Ve ayrıca anayasaya göre herkesin herhangi bir olay karşısında barışçı bir şekilde bir araya gelme, birlikte davranma, platform kurma hakları vardır. İşte Taksim Dayanışması böyle bir şeydir. Açıktır kuruluşu, çağrıyla kurulmuştur. Talepleri çok net ve açık bellidir. Çok açık bellidir. Ve bütün toplantılarını açık yapmıştır. Hiçbir toplantısı kapalı değildir. Hatta bazı toplantılarını Gezi Parkı'nda yapmıştır. Daha da önemlisi, bakın o kadar dikkatlidir ki Taksim Dayanışması, bütün siyasetlere eşit mesafededir. Ve de oylamayla karar almaz. Gökmen Bey, hani şöyle bir şey var, hani oylama demokrasi değil. Bir parti ya da bir klik ya da herhangi biri bir toplantıya 10 kişi gelip orada kararları etkileyebilir.
Oysa ki Taksim Dayanışması'nın bütün toplantılarında oylama dahi yapılmamıştır. Kadın hareketinden esinlenmiş bir yöntem kullanılmıştır. İkna yöntemi. Son kişi ikna olana kadar, eğilim belirlenene kadar toplantı sürer ve ikna olmayanlar varsa yol verirler. Hatta ben çok iyi hatırlıyorum bir toplantıda, evet ben sekreterliğini yaptım. Bunu hiçbir şekilde inkar etmiyorum. Bu benim onurumdur ve çok onurlu bir görevdir benim için. Bir toplantıda şöyle dediğimi hatırlıyorum. Bu toplantılara çok fazla sivil polis de gelirdi. Onlar sıkılıyorlardı tartışmalardan, erken çıkıyorlardı. Diyordum ki beyler oturun, şu kararlar net alınsın da öyle haber verin. Yani <laughs> o kadar açık toplantı, o kadar açık deklarasyon.